Gol var mı ekranlarından tekrar merhaba. Beşiktaş'ın yeni transferi e, Lyanco'yu anlatacağız biraz. Çok kısa bir şekilde hap tarzındaki videoları çok seviyorsunuz tabii. E, daha kısa olsun diye öyle özet geçeceğiz. Lyanco, o tabii o bilgileri verelim hemen öncesinden. bir seksen yedi boyunda, seksen beş kilo. Sao Paulo'da sağ bek, sağ stoper e, oynamış ve e, Lugano'yla da beraber oynayan e, bir stoper. E, oradan Torino yapıyor. Sol stoper oynuyor Torino'da. Onu da söylemek lazım. Üçlünün ortasında, sağında oynuyor. Torino'daki son sezonunda sol stopere de geçiyor. E, savunmanın farklı bölgelerinde de rahatlıkla kullanabileceğin bir isim. Southampton'da üçlünün ortasında dörtlünün sağ stoperi ve sol stoperi. Şimdi geçen seneki Southampton tabii iyi bir takım değildi. Onu söylememiz lazım. Hani bir savunmacı için kötü bir takımda oynamak e, çok zor. Özellikle e, mesela Southampton maçlarını izlerken siz de dikkat etmişsinizdir. Southampton bir ön alan baskısı yapıyor. kırk beş elli metre. Ya biz burada takımlarımızı eleştirirken aslında Premier Lig'de bazı takımları da eleştirmek e, tabii beis yok. Southampton'ın yaptığı o kırk beş elli metrelik ön alan baskısında, kırk beş elli metreyle yapılan ön alan baskısında stoperler arkada bekliyor. Orada derin bir havuz oluşuyor. Oraya e, oyuncu gönderen rakipler stoperlerle karşı karşıya kalıyordu ve bu yüzden de stoperler aslında e, çok fazla hatalı da bulundu Southampton'da ama ben gerçek müsebbibin stoperler olduğuna inanmıyorum Southampton'daki problemin. Takım savunması e, çok kötüydü geçen sene. E, dolayısıyla e, iyi bir sezon geçirmediler. Geniş bir stoper, bu önemlidir bence stoperde. Yani size'lı olması bir oyuncunun e, bence önemli bir avantaj ve bunu avantaja dönüştürebilecek de e, bir stoper. Tabii ki artıları da var, eksileri de var. Her oyuncuda olduğu gibi hemen hemen. E, yerleşik savunmada çok fazla yer tutan bir stoper değil. Şimdi Beşiktaş tabii ki dönem dönem yerleşik savunmada yapacak ama ağırlıklı olarak e, geniş alanda oynayacak ama Beşiktaş topu rakibe verdiği zaman e, arkada çok da yer tutan bir stoper olmayacak Lyanco. Çünkü e, baskıya gitmeyi, oyuncuya çıkmayı, yerini kaybetmeyi e, seven bir stoper. Bunu doldurabilirsen, o ters kademeye e, girebilmeyi Beşiktaş e, bunu yapabilirse bu bir avantaja dönüşür. Yoksa handikapa tabii ki dönüşebilir. Modern stoperler zaten yerini kaybederler. Ama orada belli bir alışkanlık. Yani şu e, bahsettiğim şey, şurada atıyorum sen stoper oynuyorsun. E, sen burada şuraya çıktığın anda şu sağ iç oyuncunun belki şunu şu şekilde böyle bir yer değiştirmeyi yapması lazım. İlla savunmada şöyle kaymak zorunda değiliz. Bazen sağ içteki oyuncunun da bunu yapması, alışkanlık haline getirmesi gerekiyor. Bunlar tabii çok çalışma gerektiren unsurlar. Savunmadan oyun kurarken risk alır. Benim en sevdiğim stoper tipi. Yani yanına vereyim falan, sağ beke hemen topu teslim edeyim. Ben bu, bu tip stoperleri çok sevmem. Sadece oyun kurmaktan bahsetmiyorum ama o kendine olan güvenle sen burada Beşiktaş oyun kurarken Beşiktaş kalecisi topu e, oyuna soktuğunda, bekler şu çizgiye bastığında, Masuaku buraya gelecek. Burada orta saha Gedson. Şimdi senin hatan e, şu oluyor zaten eğer stoperler oyun kurmayı bilmiyorsa. Gedson burada topla buluşacakken geliyor buraya araya ya da Amir Hadziahmetovic buraya geliyor. Ve sen ama burada şu stoperle oyun kurduğu zaman Gedson'a git diyorsun, Amir'e git diyorsun, burada atıyorum Salih'e git diyorsun. E, dolayısıyla kenar oyuncuları böyle içe, santrfor Abubakar buraya kaydığı zaman sen burada sayısal üstünlüğü ele geçirme şansına sahip olursun. İşte savunmadan oyun kurmanın önemi sadece ayağının iyi olması değil, öndeki oyuncuları ittirebilmek, öne doğru taşıyabilmek. Bunu da yapacak bir e, stoper e, Lyanco. Ben stoperin e, hamleli olmayanından, temas sevmeyeninden hiç haz etmem zaten. E, biraz da zeki ve çalışkan e, olursa ne ala tabii, ahlaklı da olsun. E, biz öyle stoper seviyoruz. Temaslı, teması sevsin. Yerini biraz kaybetsin, beklemesin. Benim bir stoperde aradığım aslında özellikler diyebilirim. Sadece elbette bunlar değil ama o göğüs göğüse çarpışabilmek, bu çok önemli bence. Çünkü yerleşik savunmaya geçtiğin zaman o teması biraz sevmen lazım. Bir de rakibi korkutman lazım. Yani özellikle büyük takım stoperleri açısından bu çok önemli. Çünkü arkada geniş bir alanda yakalanacaksın çoğu zaman pozisyon verdiğin. Bu da Türkiye'de çok acayip yorumlanıyor. Ya şu söyleniyor ya. Ya Beşiktaş nasıl böyle pozisyon verir? Beşiktaş böyle pozisyon verir. Çünkü Beşiktaş önde büyük, yani büyük takım böyle pozisyon verir. Arkada kırk metre alan bırakır ve kaleciyle karşı karşıya kalırsın çoğu zaman rakip olarak. Ee, eğer yoksa bir problem vardır. Sen yerleşik savunmada çok gol yiyorsan aslında problem vardır. Ee, dolayısıyla e, biraz da hamleli olan stoper burada değer kazanıyor bu kırk kırk beş metre e, alanda da. Bir handikap olarak gördüğüm, e, tabii oyuncuyu detaylı olarak incelediğiniz zaman bunu görebiliyorsunuz. Çizgi savunmayı bazen bozabiliyor. O çıktığı zaman öne doğru çıkma isteği biraz çizgi, ya biraz fazla bağımsız hareket edebiliyor. Bu bir handikap olabilir. Bir stoperde yine iyi bir özellik, forvetten önce hamle yapmayı sevmek. Bu bence değerli bir özellik. Forvetten önce düşünebilmen lazım zaten. Şimdi Icardi geçen sene niye bu kadar çok gol attı? Skora etki yaptı özellikle büyük maçlarda. Forvetten önce düşünebilmek. Abubakar, pardon, o da savunmacıdan önce düşünebilmek, işte bunu anlatıyorum. Icardi gibi, Abubakar gibi isimler savunmacıdan önce düşünebildikleri için e, bu gol sayılarına rahatlıkla ulaşabiliyorlar. Bu da forvet gibi en azından çabuk düşünebildiği için hamleyi daha çabuk yapabiliyor. E, bu önemli bir özellik. Forveti döndürmeyi sevmez. E, bu yine stoperde olması gereken özelliklerden biridir. Handikapı şuydu oyuncunun, belki eleştirilebilir oyuncu. Kötü bir takımdan geldi. Yani ben hep şunu söylemekte ısrar ediyorum. İngiltere'deki Premier Lig'deki her takıma iyi bir takım diyemem ben. Southampton'da benim geçen sene beğenmediğim takımlardan biriydi. Hava toplarına geçelim. E, hava toplarında sıçraması iyi ama tabii bunların hepsinin bir oyuncuda olması çok zor beklenen bir şey. Sıçrama iyi, hava toplarına hakim diyebiliriz ama Attığı yeri çok hesap ederek atmıyor. Yani hava topuna çıkmak için çıkıyor. Bu yeterli midir? Tabii ki yani önleme açısından, uzaklaştırma açısından iyidir ama bazı stoper o daha hava topuna çıkmadan boştaki arkadaşı görebiliyor. Ha diyeceksin yok artık daha nelere bakıyorsun falan diyebilirsiniz. Doğru. Ee, ama bunu bir eksi olarak, özellik olarak sayalım mı? Sayalım. Ee, biraz daha pas isabet oranı açısından düşürebiliyor pas isabet oranını. O yüzden söyledim. Türkiye'de belki de çok unutulan bir, çok konuşulmayan bir özelliğe sahip pasın şiddeti. Kanı hızında giden paslaşmadan nefret ederim. Özellikle savunmadan oyun kurarken. Tam şundan bahsediyorum. Şimdi Beşiktaş topla çıkarken rakip bir ön alan baskısı yapıyor. Bir oyuncuyla bir ön alan baskısı yaptığını düşün. Buradan Colley bu oyuncuya topu veriyor, tamam mı? Lyanco'ya pası veriyor. Geliyor santfor, rakip santfor Lyanco'ya bunu veriyor. Lyanco da şu topu şu şiddette atıyor. Şöyle bir şey. E sen buraya geldin, bastım zaten. Ama Lyanco'nun önemli, önemli özelliklerinden biri şu. Şu pası şu oyuncu bastığı anda şöyle çıkartır. Pasın şiddeti. Bu oyuncu buraya gidemez artık. Bunun önünü açmış oluyorsun. Sen Colley'nin de önünü açmış oluyorsun böylelikle. Çok basit bir teferruat gibi gözüküyor ya. O kadar önemli bir özellik ki bu. Senin burada adamını demarke hale çıkartan bir özellik. Bunu zamanında Popescu çok iyi yapardı. Sert bir oyuncudur. Sarı kart sayısı e, biraz fazla olabilir. Fazla çift dalar. E, yerden şöyle ayağıyla e, rakibi rahatsız eder. Ama e, kart problemi yaşayabilir oyuncu. Ligimizde çünkü e, o tip tatlı sertlere de çok müsaade edilmiyor. O yüzden bir kart problemi yaşar. E, ben Beşiktaş savunması için, oyuncu için iyi diyorum. Oyuncu kötü bir oyuncu değil. Tek handikap şu. Lyanco ve Colley'nin birinin bence bekleyen karakterde olması lazım. Yani pozisyon ve oyun bilgisinin e, biraz daha iyi olması lazım. İki hamleli e, oyuncuyla oynamak biraz e, oyunu zorlaştırabilir sadece. Handikap olarak gördüğüm tek nokta bu ama Beşiktaş'a hayırlı olsun e, diyelim. Yeni transfer videoları gelecek. E, kanala abone olursanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.